Beşiktaş biz izleyenler bir şey alması lazım. Bu eleştirileri zaten bizden çok duydular. Bizim izleyicimiz, bugün burada izleyenler, yarın kaydı izleyecek olanlar şunu biliyorlar. Zaten Fatih abi bunları anlattın sen bize. Biz biliyoruz bu yönetim bunu dikkate almadı dedi. Doğrudur. Şimdi yeni şeyler söyleyelim. Nevzat Demir'de eski takım ruhunun olduğunu söyleyebilir miyiz mesela? Mesela şöyle bir eleştiri yapayım. Bayram Bektaş varken ve Eren Hoca varken e, yardımcı olarak e, oyuncu grubuyla belli bir ritim yakalanmıştı. Yani işte Bayram Bektaş Fransızca biliyor, İngilizce biliyor.
Hı hı.
Mesela biz onu daha sorgulamadık. Bir, iki tane önemli değişiklik oldu. Bir, e, sportif direktör gitti oradan. Yani e, beğenirsiniz beğenmezsiniz ama Ceyhun Kazancı gitti. O da orada bir e, sistem içerisinde bir yer işgal ediyordu. Bir, e, bir, bir, bir görev yapıyordu ve bu görevde birçoğunun yükünü alıyordu. Belki de süreci hızlandırıyordu. E, çok verimli verimsizliği ayrıca tartışılır. O gitti. Onun yerine kimse geldi mi? Gelmedi. Yani gelecek. Ne zaman gelecek? E, işte e, kim alındı? E, baş hem oyuncu e, hem isim olarak e, Gökhan İnler alındı. Şimdi Gökhan İnler futbolculuğunu yüzde yüz yapabiliyor mu?
Evet.
Yok. altı numarada beklenen performans sergiliyor mu? Yok. E, içeride e, sportif direktörlüğünü yüzde yüz hazır bir şekilde yapabiliyor mu? O dinamizme sahip mi? Yok. Öğreniyor. Şimdi e, Gökhan İnler önce sürece adapte olana kadar takıma çok büyük bir katkısının olduğunu şu anda düşünmüyorum. Yani ha, ileride belki olacak bir yıl sonra. Bir yıl sonra belki yeni sezona girirken çok başka bir Gökhan İnler izleyeceğiz. E, sportif direktör olarak başarılar yapacağız. Yani bu
Beşiktaş'ın bu kadar zamanı var mı?
yok işte. İşte burada sorun burada. Beşiktaş'ın zamanı var mı? Yani Gökhan İnler için güzel ideal de Beşiktaş'ın zamanı var mı? Yani Beşiktaş'ın sportif direktörü altı ay beklemeye zamanı varsa o zaman hiç bir e, sportif direktöre de gerek yok. O zaman atamanıza da gerek yok.
Hı hı.
Ya da Beşiktaş'ın yedi sekiz ayından mahrum bırakıyorsunuz demektir. Bunu o zamanlarda söyledim. Dönüyorum. Mesela Burak Hoca çok gayretli, çok çalışkan, Şenol üzerinde çok etkisinin var. Ve bence mesela Eren Hoca ayrıldı. E, milli takımda da beraberdi vesaire. Mesela bu çok konuşulmadı. Mesela Burak Hoca'nın gelişiyle birlikte Eren Hoca'nın ayrılışı arasında bağlantı var. Yani orada Eren Hoca, Burak Hoca'nın bu kadar aktif bir şekilde olmasının e, belki rahatsız olmuş olacak. Kendi pozisyondaki ya da verimliliğindeki değişim olmamış olacak. Ki hocanın, Eren Hoca'nın maç izlemeleri, analizleri konusunda çok yetkin olduğunu biliyoruz. Ayrılırken bile ondan faydalanacağız, bir şey olursa soracağız demişti.
Acaba soru soru soruyorum. Burak Hoca'nın gelişiyle e, Bayram Bektaş ve Eren Hoca'nın takım sürecine katkısı aynı şeyde oldu mu? Mesela aynı verimlilikte oldu mu? Mesela Burak Hoca'nın gelişi takım arkadaşlık duygusuna, takım birlikteliğine e, katkısı oldu mu? Çünkü liderler vardır takımda, Şenol Hoca gibi arkayı toparlayan da yardımcıları vardır. Şimdi o zaman ne yapmamız lazım? Burak Hoca'nın takım ilişkilerinin yönetimi, yabancıların yönetimi, onların hocayla ilişkilerinin kurulması ve network'ün sağlanması, tavırlar konusunda bir e, konsensüs oluşturulması lazım. Arkayı toparlaması lazım. E, bu, bu toparlandı mı? Mesela sorunların çözümü konusunda e, nasıl bir süreç işleniyor? Bir örnek vereyim sana. Mesela bir havalimanında e, bu bilgi teyit ettim iki yerden.
Hı hı.
Havalimanında bir gelişte bir dönüşte havalimanında e, hoca şeye soruyor Cenk'e. Sözleşmen diyor ne oldu Cenk diyor. Hocam diyor imzalamadım diyor. Nasıl imzalamadım falan diyor. Hocam diyor işte konuştuk anlaşamadık bir şey yani net bir şey gelmedi diyor uzun süredir diyor. Bir ara diyor babam konuşmuştu falan. Sonrasında hoca şeyi çağırıyor. Ee, orada bir teklif geliyor. Yani yönetici sanırım Emre Kocadağ söylüyor.
Hı hı.
Emre Kocadağ diyor ki böyle böyle yani biz Cenk'le ilgili bir sorun yok. Ondan sonra pardon Şenol Hoca Emre Kocadağ soruyor konuyu. Ondan sonra hocam bir sorun yok anlatacağız diyor. Ya sorun yok diyorsun da öbür tarafta imza yok deniyor diyor.
Hı hı.
Ondan sonra Cenk çağrılıyor. Cenk çağrılınca orada konuşmada e, Emre Kocadağ diyor ki işte şu kadar para bir buçuk milyon euroyu verelim imza at hemen diyor. Cenk de diyor ki siz diyor yani bunu diyor sezon başında biz diyor konuştuğumuzda anlaşma yaptığımızda istenen rakamlar verilmedi. Dendi ki Beşiktaş'ın evladısınız eyvallah kabul ettik. Beşiktaş'ın canı ciğerisiniz kabul ettik.
Hı hı.
Ama sonrasında diyor e, siz bu süreç içerisinde diyor e, diğer transferlere kime ne ödediğinizi gördük. Baktık ondan sonra ben diyor bu süreçte diyor hani o rakamı kabul etmiyorum diyor. Şimdi bu bir diyalog ve bu çözülmemiş bir problem.
Evet.
Baştan beri aynı şeyi söylüyorum. Ne zaman söylüyorum? Ee, sezon bittiği gün değil. Sezon bitmeden Cenk'in e, sözleşmesi otomatik uzandığında, uzadığında e, ve söz verildiğinde, o dönemde Cenk'le sözleşme yapılacağına söz verildiğinde o gün çözülmesi lazımdı. Ya ikinci gün çevirip üç beş kuruşuna bakmadan orada hemen o işin çözülmesi lazım. Konu para olmaktan çıktığını düşünüyorum. Çünkü yeni transferler, yeni maaşlar, futbolcular bunu konuşuyorlar. Ha bu performansına yansıyor, yansımıyor. Yani bunlar profesyonel oyuncu yansıyacağını düşünmüyorum ama yani sonuçta etkilenirler. Kafası rahat olan bir oyuncuyla kafası rahat olmayan bir oyuncu bir olmaz.
Tabii.
Yani bunların yansımaları olur. Bunun gibi bir tür problemler başladığı zaman bak bir parça parça. Herkes iyi niyetli. Kimseyi suçlamıyoruz. Şu kötüdür, şöyledir, böyledir demiyoruz. Ama diyaloglar, tavırlar, süreçler Ya bu işi etkiler. Ya Şenol Hoca e, mesela bir görüntü yansıdı işte Salih'le ilgili.
Hı hı. Evet, çok daha gündeme geldi.
Mesela Salih orada yatıyor. Ya o kadar şey ki yani oyuncu işte dört tane yemiş. Orada arkadaşına merhaba diyor. Başarılar mı diliyor? Bir şey mi demek istiyor? Hoca herhalde onu yanlış mı anlıyor?
Hı hı.
Yani kavga ediyor mu zannetti? Bilmiyoruz ki, hoca konuşacak. Ya da o da bir enteresan. Yani hoca şuna da kızmış mı olabilir? Bilemiyorsun ki. Orada bir muğlaklık var. Hoca oyuncuyu itiyor. İtmemesi lazım. Peki hocanın görevi mi?
İster istemez bu sefer şu düşünülüyor: Arka plandaki sorunlar sahaya da mı taşınıyor? Ki çünkü bir patlama noktası olarak artık, hani, normal sakinliğini koruyan bir teknik adamın yapacağını düşünmüyorum ben mesela o hareketi.
Yani burada belki ya hayır, niye hoca yapıyor?
Evet.
Mesela hoca içeri girer. Yardımcıları nerede?
Evet.
Ya hocanın işi mi yani? Mesela hocaya mı kalmış o iş? Ya da hoca gördü diyelim. Hoca gördü bir konuyu. Belki şey algıladı. Bir gerilim algıladı. Hani gerilimi hadi uzak tutalım diye belki uğraştı. Ya da diyelim ki oyuncu tebrik ederken rahat gördü, ona kızdı. Yani biz dört tane yemişiz Beşiktaş olarak, siz hala burada biriniz gülüyorsunuz, biriniz hala şey...
Hı hı. Ama mesela Aboubakar'ın gülme görüntüleri de geldi ekrana ki yani uzun da bir süre gülüyor. E, o zaman Aboubakar'a da aynı tepkiyi göstermesi gerekmiyor muydu diye sorar taraftar da.
Ya hissetmesi lazım. Bu işte normal değil. Yani Beşiktaş'ın bu şeye benziyor. Yani Valerien Ismael'in ya burada berabere kaldık eleştiriliyorum falan yaklaşım vardı. Röportajı vardı gittikten sonra.
Evet, evet.
Yani ben Beşiktaş'ta berabere kalıyorum, ben eleştiriliyorum. Memnun kalmıyorlar falan. Kalmaz Beşiktaş'ta berabere kalırsan. Ha maçı var berabere kalırsın.
Hı hı.
E, alkışlanırsın ama maçı var berabere kalırsan eleştirirsin. Yani buradaki çizgi hangi maçı nerede ve hangi şartlarda oynadığınla alakalıdır.
Hı hı.
Ya da oynadığın oyunla da alakalıdır. Böyle bakmak lazım ama işte bunlar küçük şeyler. Takım olma konusunda bir e, Şenol Hoca ve ekibi gerçekten takımı yönlendirme ve burada bir kenetleme konusunda hemfikirler mi? Yani burada bir e, ortak bir konsensüs sağlanmış durumda mı? Ya da çok verimliler mi? Özür diliyorum. Sağlanmıştır tabii ki de verimliler mi?
Hı hı.
Burayı bir onların bir sorgulaması lazım içeride. İki, futbolcularla ilgili genel problem şudur. Transferler aldınız, işte bir ay sonra işte yirmi gün sonra şey yapıyorsunuz. E, oyuncuları aldınız. Oyuncular hazır olacak diyelim. Yönetimde de şöyle düşünenler var. Ya biz oyuncular hazır, hoca oynatmıyor. Şimdi Demir Ege'yi oynatıyor ama Amerti ve şeyi oynatmıyor. Ee, Chamberlain oynatmadı şey maçında. Ee, Bruges maçında. Şimdi e, soruyorum. O zaman onlar hazır değilse Hazır değilse niye hazır değiller? Eğer oyuncuları hoca Demir Ege'ye oynatarak onlara bir yönetime bir mesaj veriyorsa bu transferler yapılırken bu transferler yapılırken hoca niye karşı çıkmadı? Ve neden hala yönetimin e, işte eleştirmeyin, sakin olun diyor. Evet diyebiliriz. Bekleyelim. Bekleyelim diyelim, destek verelim. Kayıtsız şartsız destek verelim. Eleştiri yapmayalım. İlk günde yaptık. O günde yaptık. Bu işler olmadan da yaptık. Transfer döneminde de yaptık. Yani e, sonuç itibariyle Beşiktaş daha uzun yolu var. Buradan çıkabilir ama şöyle bir süreç var.
Hı hı.
Yani taraftar bunu görmüşken, medya camia bunu bu kadar net görmüşken, e, sekiz tane yabancı e, Afrikalı yarın Afrika Kupası'na gittiğinde en az bir ay, bir buçuk ay ortadan kaybolduğunda, aynı anda bir takımın yarısı boşaldığında, yani bunu hoca da gördü, herkes gördü.
Hı hı. Tabii.
Ya bile bile niye radesi yaptınız yani? Niye girdiniz? Ya bugün şurada üç tane, dört tane futbolcu formsuz diye, bak üç tane, dört tane futbolcu formsuz diye altı haftada takım sekiz puan kaybetti. Formsuz diye, bak sakat demiyorum, formsuz diye yarın sekiz tane futbolcunuz bir anda ortadan kaybolacak.
Ki önemli ve oynayan futbolcular bunlar. Yani yedek kulübesinde bekleyen oyuncular da değil.
E şimdi abi yani o zaman o zaman